Merhabalar sevgili takipçilerim. yirmi altıncı Uluslararası Bayındır Çiçek Festivali'ne geldik şimdi. Aydileğin Çiçek Dünyası Çiçek kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çiçek Festivali'ne geldik. Şöyle bir çekim yapayım istedim. Çiçeklerimizle. Şöyle petunyalar,
Ferit, Ferit onu getir buraya. Oraya koy.
sardunyalar, küpeler,
Oğlum, onu oraya şey koy bak, alışma arkadaşın yanına. Oraya koy, oradan arkaya çekeceğim ben onu.
fesleğenler. Ama şu an daha fiyatlarını bilmiyorum ne kadar. Dikenler, taşları, yerli milliler, kadife çiçekleri, karanfiller, mis kokulu karanfiller. Şöyle petunyalardan kolon gibi yapmışlar. Dalyalar, yeni gineler. Daha çiçekçiler yeni yani yerleşiyorlar. Küpe çiçekleri.
Ay mis gibi kokuyorlar ya. Hadi git. İki elliyi satın. altmış beş ablam.
Burada da karanfiller var. Ne kadarmış karanfiller?
altmış abla. İkisi yüz.
İkisi yüzmüş. Tanesi altmış lira. Mis kokulu karanfiller. Fesleğenler. Bu da starliçe.
Tamam geliyor. Para gönder kısmına geliyor.
Burada da kumkuatlar var. Böyle saksıda almak isteyenler. Ses, fe, fesleğen festival üç gün devam edecek. Bugün açılış yapılıyor da arkadaşlar. Gelmek isteyen gelebilir yani. Cuma, cumartesi, pazar. Bu aranjman saksılarda yüz liraymış. Kaktüsler de yirmi beş lira. Sukulent kaktüsler yirmi beş lira. Taş kaktüsler de öyle. Şurada da böyle süslemişler. Pırıl pırıl burada büyük saksılar da var. Şöyle. Bunun çiçekleri. Hovartiyorlar, taş kaktüsler. Burada petunyalar böyle. Tütün çiçekleri, petunyalar, kaktüsler, kauçuk.
Deve tabanları, monstera. Hayırlı işler. Ne kadarmış karanfilleriniz? Karanfil saksıları elli lira. Mis kokulu karanfiller. Nerede? Küpeleriniz ne kadarmış? Küpeler iki yüz lira. Saksıda dolu dolu. Burada da sakız sardunyalar. Şeker banyo, begonyalar, dalyalar. Renk renk. Burada da güller çok güzel. Aşı güller. Renk renk, cıvıl cıvıl. Sarısı, pembesi, kırmızısı. Dikenler tacı, Tayland minileri, saksılar dolu dolu cıvıl cıvıl açmışlar. Çok da güzeller. Nerede papatyalar, sardunyalar. Bu milliler ne kadar? Hayır işte.
seksen lira.
Bunlar da seksen liraymış. Dalyalarda. Beyaz sardunya. Petunyalar da seksen liraymış. Burada da acı biberler var. Süs, ince kıl biber, süs biberleri. Festivalde her şey var arkadaşlar. Çeri domatesler. Bunlar da sepetler, seleler, bunlar sepetler. Önceden işe giderken bunlara böyle yemeğimizi kadar götürürdük.
Kim adam? Buyurun, buyurun.
Bunlar da bardaklarımızı koyduk böyle misafirlik çay bardaklarımız burada olurdu. Üzerini örterdik şöyle sepetlerimiz.
Ben şimdi sana WhatsApp'tan yazıyorum.
Çiçek sepetleri.
Kağıt kalem versene bana.
Burada da çim adamlar, çim kızlar. Ne kadarmış çim kızlarınız, çim adamlarınız?
elli. Buyurun, buyurun.
Bunlar elli liraymış. Bunlar da sepetler. Minyatür küçük sepetler.
Al. Buyurun. Buyurun, sepetlerimiz var. Soku sepeti.
Çim adamlar, çim kızlar da elli liraymış. Bu minik sepetlerde yetmiş beş liraymış.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Ne kadar gülleriniz? Hayır işte. Ne kadar gülleriniz?
Yüz. Şey, yaprağı, yaprağı güzel diyorlar değil mi?
Güllerde, minyatür güllerde yüz liraymış. Saksıda, balkonda geliştirebilirsiniz arkadaşlar.
Ortancalarımız da
Bayındır Çiçek Festivali'ne koşun gelin. Kaktüsler bak hepsi de çiçekli. Kaktüsler ne kadarmış?
yüz lira, yukarıdakiler elli lira ablacığım.
Ha, biraz daha küçükleri.
Evet, onlar çiçek açmak üzere.
Evet. Bu da bodur begonvil.
üstekiler siklamen. Alttakiler. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Şunlar değişikmiş. Giderken alayım şunlardan. Ha. Çiçekleri güzelmiş.
Normalde bu işi yapmıyorum. Çok hoşuma gittiği için getirdim kaktüsü. Normalde hayatta kullanmam. Buyur ablacığım, hoş geldin.
Begoviller ne kadar?
Hangi bunlar mı onlar? Bunlar iki yüz elli lira.
O arayıp
Bugün mü? Bu bin lira veriyorum abla.
Güller de çok güzel.
Otobüste nasıl sokarım?
Ama onu ben ayarlarım. Sen arkana yaslan. Abla onu şoför.
Biraz değişik.
Burası da sukulentler, verigatalı.
Onun ismini bilmiyorum. Oğlum için duruyorum. Burada da ya, ismi aklımda kalanları söyledim.
Bebek parmağı bunda. Semperler.
Şuna şirek diyorlar mesela. Ondan var sanırım evde. Şu tebeşir çiçeği diyorlar. Ondan da var. Şu baby parmak, şu değişik bir şey.
Aa, evet.
Evet, baby parmak diyorlar ona. O da teklileri var orada. Tekli ne kadar? kırk lira.
Şu ne kadar acaba verigatalı olan?
Hangisi?
Şu.
Onlar altmış lira. Tek saksı ya onlar, büyük saksı kırk lira ama altmış lira onlar.
Hmm.
Taş kaktüsler var yeni. Gördünüz mü bilmiyorum. Taşım var. Evet, onlar taş kaktüs.
Sukulentler bunlar burada. Ne kadar? Ha. Ben böyle gül sardunya istiyordum da onlardan da bulamadım. Böyle kendi te-, etrafında şey yapıyor ya. Dönüyor, gül gül oluyor. Bunlar da yetmiş liraymış arkadaşlar. Sardunyalar, beyazı, turuncusu, pembesi, fuşyası hepsi var. Çilekler de çifti elli liraymış.
Fatoş çileği iki üç tane alacaksan alıp koyabilirsin.
Şeyler değil mi? Yaprak güzelliği, mine çiçekleri, hayır işler.
Kolay gelsin. Sardunya gül.
Yaprak güzelleri şu mine çiçekler ne kadar acaba?
Gül. Sardunyanın gül hali var. Var mı yok mu? Yok. Yok abla. Teşekkür.
Şu mine çiçeklerinden yaprak güzelleri ne kadar oluyor?
Mineler altmış, yapraklar da altmış.
Ha. Sardunyalar?
Sardunyalar da altmış abla. Bunlar otuz.
Tamam.
Buyurun.
Hayır işte. Süs biberleriniz ne kadarmış kızım?
elli lira abla.
elli lira.
Evet.
Gül de güzelmiş. Hmm, biraz kokuyormuş. Gül fidanlarınız ne kadar böyle saksıda torbadakında?
yüz lira.
Güller de yüz liraymış arkadaşlar. Nerede yıldızlar? Hmm. Bak küstüm çiçeklerimiz. Bunlar da küstüm çiçekleri.
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Bunlar kabaklar, buketler. Su kabak, su kabağından lamba olanlar. Bunlar da. Lambalarınız ne kadarmış?
Ee, lambalar şu ön sekiz yüz, e, şu dört, şu beş yüz, altı yüz, altı yüz, beş yüz.
Ha. İşçiliğine göre değişiyor fiyatları. Evet. Hayır işler. Çok güzellermiş. Bak o da Atatürk'lü lamba. Hayır işler kolay gelsin. Ne kadar sardunyalarınız?
yüz lira ablam.
Can şeyler de öyle. Cananlar da öyle.
Cananlarım da yüz. Evet.
Bunlar da işte dalyalar.
Evet, deryalar. Onlar da öyle.
Bunlar da kokulu karanfiller. Ne kadar? Bunlar ne kadar kızım?
Bunlar yüz, şu alttakiler iki yüz.
Hmm. Onlar biraz da büyük ya saksıları. Şunlar yüz liraymış arkadaşlar. Öndekiler iki yüz liraymış. Onların saksıları biraz daha büyük. Her yer karanfil. Burada da biber, domates fideleri.
Aynen.
Bu muhabbet ağacı fidesiymiş.
Onlar köyde bile kime gelse satıyor da çekiyor parayı.
Yufkalar.
Bonsai daflanmış bunlar da arkadaşlar.
Ne diyorum daha?
Kendine amaçlı.
Şey katlarında gitme. Akşam telefon et.
Orkideler renk renk arkadaşlar.
Diyor ki onun yanındaydı. Bu yanında onun yanında mı yine dedim.
Hiç bilmiyorum valla.
Onun yanındaysa git bak ondan.
Orkideleriniz ne kadarmış? Hayırlı işler.
Sağ olun. Orkideler değişiyor abla. Tek dal, çift dal.
Altı yedimin karşısındayım dedi ama
He.
Mini.
Evet.
Ön taraf tek daldır.
hiç genel muhabbeti geçmedi. Bilmiyorum
beş yüz.
Evet.
şimdi gideceğim göreceğim.
Mini çift dallar beş yüz.
Sen gör, ona göre haber et bana. Gitmem o zaman onun yanına.
yedi yüz elli çift dallar.
En azından gider ondan alırım. Başka yerden
Değil mi?
Çift dal seksen
alacağım ama.
Sen benim telefonumu ben getiririm
santimler var. Onlar bin lira.
Evet.
sana. <laughs> E gündüzleri olur mu? Akşamları giderim de gece gelirsen çocuklarla gelirim.
Bunlar beş yüzmüş miniler. Bunun renkleri de çok güzel. Bunlar tek dalmış. Böyle. Onlar beş yüzmüş arkadaşlar.
Onun da başını toplayalım.
Mustafa Bey en sonunda.
Aynen.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Bunlar da aksesuarlar arkadaşlar. Çiçek saksıları böyle. Saksılar böyle maymunlu, şeytanlı. Nasıl isterseniz. Melekli.
Şeytanlık.
Bunlar şeytan kızlar.
Bu da bebek ağlayacak. Burada da yapamadım.
Burada da bodur begonviller var. Bunlar da Arap yaseminleri arkadaşlar. Kadifeler. Mandavilyalar bunlar da. Küçükleri yüzmüş. Büyükleri küçükler yüz. Bunlar yüz elliymiş büyükler. Sarılanlar. Küpe çiçekleri. Küpeleriniz ne kadarmış?
seksen yüz elli.
Ha. Kat katları mı yüz elli oluyor böyle?
Şeyden e, saksı.
Ha, saksılarını tamam.
Saksı.
Bunlar küçük saksı, bunlar biraz da büyük askılılar.
Evet. Askılılar o.
Askılılar yüz elli. Hayırlı işler. Ay mine çiçekler de çıtır çıtır açmışlar mavişler. Bunlar ne kadarmış böyle?
yüz elli.
Bunlar yüz elli liraymış arkadaşlar. Minyatür güller.
yüz elli.
Şurada da altın fıçı var arkadaşlar. Kaktüs çok da büyük. Bu bayağı fiyatı da güzelmiş. Büyük yedi bin liraymış ama küçükler ne kadar bilmiyorum. Şunlar da paskalyalar,
Rümeysa abla.
petunyalar.
Bence şey, bir tane de mor olalım. Tamam, kırmızı beyaz aldım.
Tamam, bunu al.
Şunu alayım o zaman.
Al.
Tamam.
Şurası dikenler tacı. Her taraf Tanya dinliği.
Hayır, mor alma.
Ya.
Mor mu alalım?
Tamam şunu alayım. Ha, onu aldım. Şimdi başka renk yok zaten.
Aldım.
Mecbur alacağım. Al çift renk.
Sardunyalar da sizin mi?
Şurası şurası.
Onlar ne kadar fiyatı? Sardunyalar da yüzmüş arkadaşlar böyle.
Ben nerede?
Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız aboneliklerimiz ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız yeni koyduğum videolardan ve shortlardan haberdar olursunuz. Yeni gelen arkadaşlarım da sağ olsunlar, teşekkür ederim. Bayındır'dan herkese selamlar, saygılar. Çiçek Festivali'nde. Bugün ilk günü. Burası da ortancalar. Kalançolar, ortancalar, orkide, küpe çiçekleri,
Ben de bunun hastasıyım evde. Geçen sene aldım, bayağı evet. Aha, ama cam kenarı olacak.
sakız sardunya,
Camın arkası olacak. O zaman çok güzel olur.
papatyalar, sümbüller.
Ortancalar ne kadar? dört yüz, üç yüz elli.
Menekşeler ne kadarmış?
yetmiş beş.
Evet. Sümbüller çok güzel kokuyor. Kokusu geliyor bak. Festival tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Burası da bodur limonlar.
Şimdi herkes birer tane koysa meyve diyor yani.
Portakallar.
Çok seviyorum da ondan rica ediyorum.
Kum kağıtlar paketi elli liraymış. Ağaçları da var. Ağaçlar ne kadar fiyatları?
iki yüz elli, yan taraftakiler altı yüz.
Ağaçlar iki yüz elli ve altı yüz liraymış. Kum kağıtlar, mandalinalar.
Bunlar iki yüz elli. elli lira buna vereceğiz. Direkt bunu verin, iki yüz elli lira daha iyi.
Onu şimdi yersiniz, onu hep yersiniz.
Kolay gelsin. Tezgahtarlık da var mı zaten?
Asma fideleri,
Değil.
Ne?
limon ağaçları, yedi veren limon ağacı bak, hep öyle yedi verenmiş. Bak çağla badem ağacı saksıda, o da satılır. Bir de erik ağacı. Erikleri de var üzerinde. Bunlar da kayısı ağaçları, şekerpare. Hepsi satılık arkadaşlar. Armut ağacı. Bunlar armut elma ağacıymış. Üzerinde elmaları da var. Bu da deveci armuduymuş. Büyük saksıda satılık. Fuardaki süs eşyalarımız. Taçlar. Şöyle kurutulmuş otlardan çiçekler.
Spotify Premium'la müziklerini reklamlarla bölünmeden dinle, aralıksız eğlencenin çıkar.
Salonlarımızda böyle odalarımızda süsleyebilir, vazolara konulabilir otlar. Bak, boyamışlar, renk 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 boyamışlar arkadaşlar.
Premium aldığında üç ay ücretsiz kullan. İstediğinde iptal et. Daha fazla bilgi için başlığa dokun.
Kızlar taşlarımıza bakmadan geçmeyin. Evet, çok güzeller.
Ne kadar taşlarınız?
yüz. İki tane alırsan yüz elliye ver.
Tamam.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Ne kadarmış böyle süs çiçekleriniz?
Şişeler yirmi beş lira.
Abla yirmi beş lira, elli lira.
Çiçekler yirmi beş liraymış.
Şu büyükler yüz lira. Şimdiki aşklar yalan olmuş, ben yine aşık.
Buyurun, Pampas T L bir. bir T L, T L.
Bendeki şansın dahi şunlar da elli lira abla. Şunlar da
Tamam.
Bunları anneler gününe özel yap.
Güzelmiş.
Güle güle kullanın, bereketli olsun.
Elveda dediğimde bırakmadı aşkımı
Bunlar da papağanlar. Çok da güzeller maşallah subhanallah. Ha, burada da varmış beyazı. Fotoğraf çekiliyorlar, görmedim insanlar burada da.
Şey papağanı görmedim.
Evet arkadaşlar, şimdilik konserim şey festivalimiz burada böyle sona eriyor. Daha da çekeceğim de şimdilik kapatıyorum. Lütfen beni takip edin. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Bayındır'dan selamlar, saygılar. Aydileğin Çiçek, Aydileğin Çiçek Dünyası'nı takip edin YouTube kanalıma.